Ve yalan söylenebileceğini çocuğa veren de gene biz oluyoruz. Ve çocuk gerçekten yalan söylediği zaman da büyük ceza alabiliyor. Ama aslında rol modelleri gene biziz.
Evet. Ya da öğretilen o. O ne yapsın?
Hı hı.
Bu şekilde öğrenmiş.
Evet. Ee, gene sonuçlar, e, yani kafa karışıklığı aslında bu tip ailelerde yetişen çocukların işte geleceği, e, neyin ödül ya da neyin ceza olduğunu bilmediği ya da neyin işte alkışlanıp neyin işte ayıplanacağını çok net bir şekilde bilmeyen kişiler olarak yetişiyorlar.
Hı hı.
E, ve genelde şey, neyin ne zaman, nerede ve nasıl yapacağıyla ilgili kafası çok karışık oluyor. E, bunu aslında dil sürçmesi ya da işte bu sakar eylem falan diye değerlendirmek belki psikanalitik olarak olabilir ama e, mesela işte gaflar ya da e, mesela şöyle bir örnek verebilirim belki. E, bir konferansta ya da işte ya da ders sırasında ya da işte bir eğitim sırasında e, genelde ayakkabılarımızı çıkarmayız değil mi?
Hı hı.
<laughs> Mesela ayakkabılarını işte çıkarması, ayaklarını işte koltuğun ya da işte sandalyenin üzerine toplaması ya da işte başka bir sandalyenin üzerine atması belki. Yani bunlar çok fazla yani toplum olarak da hoşgörüyle karşılanmayan süreçler ama o kadar bir tutarsızlık içerisinde yetişmiş ki bir şekilde bunları da gene sergileyebilir.
Hı hı. Hı hı.
Yani neyi ne zaman ya da nasıl yapacağını ya da mesela hitaplar konusunda da böyle olabilir.
Evet.
Yani işte bey midir hanım mıdır değil de işte bey mi diyeyim hanım mı diyeyim ya da hoca mı diyeyim abla mı diyeyim adıyla mı hitap edeyim.
Hı hı. Hı hı.
Yani burada çok büyük bir kafa karışıklığı ve genelde uyumsuz bazı davranışlar ortaya çıkıyor burada da.
Hı hı.
Ee, diğer taraftan ürkek olabilir bu çocuklar ya da işte e, söz dinleyen olabilir ya da tam tersine işte kavgacı ve işte sinirli olabilirler. Çünkü tutarsızlık, yani aslında tutarsızlık derken sınırlardan tekrar gene dönüp dolaşıp hep aynı yere geliyoruz belki ama sınırlar net ve kesin olmadığı için yani iç ve dış ne ya da iyi ve kötü ne ya da işte ahlaklı ya da ahlaksız olan ya da güzel ya da çirkin olan gibi ayrımlar da bu tutarsız ailelerde çok net bir şekilde gelişen kavramlar değil.
Hı hı. Hı hı.
İşte bu küfür örneğinde de olduğu gibi aslında.
Hı hı.
Bu ahlaklı bir davranış mı, yapılır mı yoksa yapılmaz mı? Evde yapılır, dışarıda yapılmaz tarzında.
Hı hı.
Gene kafa karışıklığına e, gidilebilir. Tabii e, ne olabilir? Kararsızlık çok büyük büyüktür. Burada da gene hep aynı yani belirli bir kesimi ya da grubu bir yerlere sokmak değil kesinlikle niyetim ama şöyle bir şey. Mesela alışverişe gidersiniz.